Kalça gelişiminde Romanian deadlift mi yoksa hip thrust mı daha etkili? Son zamanlarda bu konunun çok fazla gündeme geldiğini görüyorum. Romanian deadlift ve hip thrust hareketine baktığımızda birincisi hip thrust horizontal, Romanian deadlift ise vertikal, yani bir hinge hareketi aslında. Bu yüzden ikisini aynı kategoride değerlendirmek bence hiç doğru değil. Romanian gibi hinge hareketlerine baktığımızda en fazla gerginliğin esneme sırasında oluştuğunu görüyoruz. Ve araştırmalar diyor ki kası en uzun pozisyonda yüklediği için hipertrofi açısından daha güçlü bir uyaran olabilir. Yani stretch pozisyonda olan glute hareketlerinin kalçayı daha iyi çalıştırdığı söyleniyor bazı çalışmalarda. Ancak bu hareketlerin çoğunda işin içine stabilizasyon, hamstring, erektör gibi kas grupları da devreye girdiği için yükü tam olarak kalçaya veremeyebiliyoruz. Hip thrust hareketinde ise daha çok sıkıştırma pozisyonunda gerginlik oluşuyor ve sıkıştırma hareketlerinde kalçaya daha fazla yük düştüğünü görüyoruz. Özetle aslında ikisini kıyaslamak çok doğru değil. İkisinin de çünkü büyüme mekanizması çok farklı. İkisine de antrenmanlarda yer vermek bence en doğru yaklaşım olacaktır.